Üniversite mezunu, masterlı Hande Alkanlı aracı olmuş. Tıp fakültesi mezunu Beste Alkanlı da gitmiş. Adamlarla anlaşmış. Nasıl olmuşsa Zeynep'le Meryem'i de ikna etmişler. Kaçakçıların kucağına bırakmışlar.
Gitmeye mi kalkmışlar?
Ya adamlar sahte kaçakçılar baba. Tekneyi batırıp hepsini öldüreceklermiş. Ee, sen iyi misin önce? Şu işler çığırından çıkmadan diyorum.
Ee?
Yani bir yol aslında mahalleye gidebilse.
Efendi senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? O eve girerse geri dön.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Cüneyt Efendi, hayırlı sabahlar.
Birbirimize münasip sıfatları yolda bulacağız artık. Valide hanımı bulduğumuz gibi.
Hoş geldin Meryem Hanım.
Hoş bulduk.
Erkeği bir yerde diri tutuyor haliyle.
Hanımlar da öyle mi düşünüyor bu taşıma meselesini?
Ya Allah aşkına şu bozguncuları bir bırak. Onlar bizim yolumuza bakıp ne diyorlar? Sizin yolunuzda kadının hakkı yok diyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bizim yolumuz kadının hakkını en güzel şekilde teslim eden yoldur.
Hande.
Dönmedin aramalarıma.
Virgülü bıraktım ya.
Ha.
Sonra da geç oldu, yarın ararım dedim.
beş yüz cevapsızımdan sonra mı?
Önemli bir şey olsaydı mesaj da...
Ben diyeceğim olacak inşallah. Ee? Dur şimdi, dur dur kapı çaldı. Haber vereceğim ben, tamam? Sen bana itimat et, yeter. Kapat haydi kapat.
Yanlış anlama. Benim biraz dilimin kemiği yoktur. İnsanlar bu kapıya ya aymaya gelir ya doymaya. Derdin doymaksa gücümüz yettiği kadar destek oluruz. Ama aymaksa, hak yolundan yürümekse o gayret ister.
Ben sizden olmaya geldim hanım anne.
Kapıyı vurup gitme hakkı olduğuna inanırım. Ama geri dönüş için aynı şeyi diyemem.
Gitmeseydim bilemeyecektim belki de.
Denemeden bilinmez diyorsun. Ama bazı denemelerinde geri dönüşü olmuyor işte.
Ödüm koptu ödüm. Dedim ki tamam ya bitti artık bitti bırakıyorum gazeteciliği falan.
Gazetecilik gazeteciliği bırakmış anne, sen bıraksan ne olacak?
Nasıl ya?
Yani hadi bizim özel sebeplerimiz var diyelim. Meryem'le ilgili, Zeynep'le ilgili. Girmesini istemiyoruz falan filan da. Yani öyle ya da böyle bu haber girmedi ya.
Ne oldu Seçkin Efendi? O müthiş iktisat teorilerinden vazgeçmiş gibisin.
Yukarıdaki misafirini anlatırsın diye düşünüyorum ama sen zeki kadını da pek sevmezsin.
Ya ne misafir ya şimdi, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Türkçe biliyor musun bari?
Oyuncağın mıyım ben senin?
Ya gir içeride konuşalım.
Yalan söyleme bana Naim. Yazıktır.
Tövbe yalan yok. Vallahi billahi gönderdim. Sen bilemedin daha bizi. Bizim üstümüzde söz söyleyenler var, kurban oldum.
Ne olacak şimdi?
Bagajınız yetmez demiş. Küçüklerden biri utanarak sormuş. Alim balık, su diye bir şey varmış. Su nedir? Sen bana su olmayanı göster, ben sana suyu göstereyim demiş.
Tamam hadi. Burada dur. Uslu uslu otur. Lütfen çıkma. Bak biriyle takışırsın patlarız lütfen. Tamam.
Tamam, tamam.
Geleceğim ben biraz.
Bana bak. Sen tam adresi biliyor musun?
Yani bilmiyorum ama bulacağım bir şekilde bulurum yani.
İyi tamam.